Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Supreme,
Süper Duelist oynayacağız. Hemen geçiyoruz.
evet, Atay'la oynuyoruz. İkimiz oynuyoruz. Yani ilk kişi. Ben mavi olanım. Ata da sarı olan arkadaşlar. Orada değil oğlum. Ve başlıyoruz. Ben mavi olanım.
Ben sarı.
Ata da sarı, evet.
Sürekli şey gidiyor.
Evet. Çekmek zor oluyor. Video çekmek zor.
Uçan tekme attım. Sen mavi olan mıydın?
Aha. Beni öldürüyorlar.
Ananı
Oğlum.
İntikam. Ostro oş hoş begir.
<laughs> Hepimize çok kötü silahlar geliyor.
Ha, lan.
Lan seni öldürüyorsun. Hayır.
Şuna savaşsın.
Geliyor.
Oğlum beni de göster. Beni de göster.
La.
İntikamını alacağım. Beni de göster. Dur kaç sen kaç. Ben de uğraşırım onunla.
Uy. Beni öldür. Ha, ha.
Beni öldür süpeli. Beni de göster oğlum.
Gözükmüyor mu? Ha.
He.
Lan.
Hadi.
Play again.
Ergenlik mod aktivit.
Ben Spider-Man'im.
Ha.
Baksana, bak bak.
<laughs> Ben için Thanos'um. Yani Squid Game'dekini değil. O sarı sen Squid Game'deki Thanos. Bing bing bing.
<laughs>
Beni öldürme lan.
Gel lan.
Aktivit.
Hayır. Üstüme meteor attı.
Atom bombası attım ne meteoru. Gel lan adamsan. Sen kaçıyorsun. Meteor aktivit.
Lan.
Meteor gücü oğlum. Ben sarıyım. En sevdiğiniz renk hangisi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Allah.
Hiç yorum falan gelmiyor. Bir kişi yazmış ilk diye sabitledim onu.
Evet.
Ata da diyor ki oğlum sen çıkışa gel. <laughs> Seni döverim diyor.
Sen ilk abone ol. Sen ilk aboneysen ben de sen ilk ya da yorum yazarsan ben de ilk aboneyim oğlum.
İlk abone yapılan şey.
İhanetlik. Oğlum seni. Nasıl be? Ayıp oluyor aga, ben hiç görünmüyorum.
Allah. Bu yeşilli var ya, çok güçlü silah gelmiş.
Ha.
Abicim şaka mı? Bir tek bana en güçlü silah gelmiş. Ben savaşa Ha.
Ha o çok iyi ha. Aha.
O sırada özelliği. O sırada özelliği.
Ben herkesi öldürüyorum şu an.
Ben de diyorum bu canlı.
Sana attım.
Gel lan. Abi ben sorry bum bum. Memleket çok güzel.
Ha bak sorry bum bum yazmış. Ay Çınar.
He.
Bir de tum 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 sahur yazmış.
Tung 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 sahura.
Aa!
Au. Geliyorum seni kurtarmaya. Pum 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 pum. En güçlü silah ondan olmasına rağmen geliyorum. Hop.
Kendimi feda ettim.
Adam. Lan öldün mü sen?
He.
Yeşilli.
Yeşilliğe en güçlü silah gelmiş lan.
Ha. Ben de şimdi ben bombacı timsah oldum. Bombacı timsah.
Bombardino krokodil.
Bombacı timsah. Bombardino krokodilo. Tung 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 sahur mu bombardino krokodilo mu?
Ya ne alaka ya?
Yorumlara yazın.
Sen okullar nasıl gidiyor yazmışsın ya.
Bom bom.
Ben ona ya ne alaka?
Ha.
Oğlum bana niye atıyorsun?
Ha. <laughs> Amına hungırını nakdik.
Oğlum lan öleceğim öleceğim.
Ya bu yeşilli var ya, bombombini.
Lan sen kimsin lan? Yeşilliği öldürdüm.
Bombombini gudisi.
Benim canım az. Ha.
Hadi. Yardım bombombini gudigi. Oğlum <laughs> benim bombombini gudigilim. Benim tutturma seviyem.
Çok zor ya.
Aa!
Çok zor ya.
Çok zor değil ya dediğinde ben. Aa!
Bana en güçlü silah gelmiş ama çok kötü oynuyorum ben bunu.
Ne?
Oy kafasına vurdum.
Kafası.
Ata hadi bir tane börek yiyin bak.
Ya yok.
Sen niye yemiyorsun?
Ya video çekiyorum.
Oğlum sana bir ulti açtım, sen yine de yenilme. Hadi en güçlü silah sende, canında çok. Ben tutabilir miyim? Sor. Ya iki elle tutuyorsun.
Ha.
Oy. Ay.
Double kill. Double kill. Aha.
Ben kulübe gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Aa!
Astro aç.
Ölemem, ölemem, ölemem oğlum. Oğlum.
<laughs>
Brrr gibi dom dom dom.
Lan gel lan. Oğlum herkes bana saldırıyor.
<laughs> En güçlü silahsı hep bende değil. O sırada benim özgürlüğüm. Bye. Time no.
Hemen. Ya iki elle tutuyorsun kral, bu ne?
Sen 4'sün, ben 2.
Şu morlu da yeşil mi? Birisi bir. Değil mi?
Ha. O yeşilli. Bu yeşilli mi?
Ultiyi açtım lan. Çıksa gel oğlum. Çıksa gel. Okçu mokçu.
Kaç.
Bom bom bini gudigi. Oğlum hep kaçıyorsun korkak bebek.
Ben Archer'ım. Ben Archer'ım.
Pam.
Onu bile vuramadım.
Sen de vuramıyorsun bazılarını. Ya bu ne? Kaçıyorsun Archer olmasına rağmen. Oğlum bu ne ya, hile? Hep kaçıyorsun.
Yo.
Ya kaçıyordun.
Sen de kaçabilirsin.
Ya sen, ben seni kovalamam lazım. Benim silahım var. Bak bak kaçıyor. Kaçma. Kaçma. Hile ile kazanıyor ya. Bu sayılmaz. Öldürmem lazım seni.
Aa! Ya oğlum yapma.
Hile yaparsan böyle olur.
Ya yapma oğlum, acıdı.
Hile yaptığın için. Öleceksin. You. Bak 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 bak, iki elle tutuyor. Not stupid this time.
El kilavi.
Ne diyor oğlum? Pam! Hadi mor ölecek. Pum! Tung tung sahur oldum. Arkadaşlar sarı. Sarı. En sevdiğim renk sarı.
Hadi.
Ha yeşil birmiş. Ben okçuyum şimdi, ben de kaçmayacağım. Kaçmayacağım. Gelin lan buraya. Aa, gel lan buraya. Yeşilli. Yeşilli. Gel lan.
Lan çıkışı kapat.
<laughs> Ya bak yine kaçıyor dondurma şey olmasına rağmen. Gel lan. Bom bom bini guni.
Sen kaçıyorsun.
Oğlum benimki öyle oluyor. Dur şunu öldüreyim. Gel lan buraya. Çıksa gel oğlum. Yine bilsen bir. Bak yine kaçıyor. Oğlum senin dondurma çubuğun var. Oy.
Bak sen de kaçıyorsun.
Gel lan buraya. Çıkışı kapattım oğlum. Ya!
Oğlum bağırma. Bağırma bağırma.
Oğlum tek canımla seni yendim he.
Bağırma oğlum.
Tam tek canımla seni nasıl yendim?
Bağır. <laughs> Yapma oğlum yapma.
Neden?
Yapma.
Ya sen iki elle tutuyorsun abicim ya.
Sen de iki elle tut.
Ya ne alaka bir el. Bir el bu nerede? Where's you L? Senin gözün kör mü? Bak bir el, sen bir el tutman lazım. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oğlum tablet kayıyor.
Git lan buradan. Al. <laughs> Bak bak kaçıyor. Kaçma lan. Korkanın çocuğu olmaz. Ya oğlum hep bu kaçıyorsun. Bu sayılmadı bana ne sayılmadı. Hep kaçıyorsun.
Ya oğlum sen 1000 kere kazandın, ben bir kere kazandığım için kızıyor mu?
Ya hep kaçıyorsun.
Aynen.
Ya kaçıyorsun. Bak bak o tutuyor. Hile yaparak kazanıyorsun. Hile kar, hile kar. Bom bom bini gudi. Rage mode activate. Hiçbir şey yapamıyor. Lan lan. Çıksa gel oğlum. Hoppa. Gel gel gel. Bu ne yapıyor?
Oğlum düzgün tut düzgün.
Bom bom bini gudi. Nerede bu?
Uy. Burada bek.
Arabamdan cattan seviyorum gattan billi billi. Gel lan bir canım var. Ha ha.
Lan.
Lan! Ne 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 ne.
Hayır.
En zor bölüm.
<laughs>
Bom bom bini bom bom bom.
Bu kargaşa çıktı.
Bom bom bini. Aa! İlk ölen benim.
Lan.
Lan <laughs> hep
Lan <laughs> hepimiz lava düştük.
Hadi rastgele bir harita seçiyorum.
Bombombini gudigi. Mavi vs sarı. Kim kazanır?
İkimiz.
Hayır, ben kazanırım. Sen mavisin.
Kendimi aşağı atacağım. Bilerek attım ha. Yemin ha.
Oğlum sus ya.
Ya yemin.
Ya ben seni düşürdüm.
Hayır.
Hayır, sen atacakken ben seni ya düşürdüm.
Ben kendime at. Oğlum kim atıyor lan bunları? Oğlum kim attı onları?
<laughs> Neyi?
Yeşil mi attı?
Neyi?
Bunu.
Ejderha kafalı.
Hayır hayır.
Benim dediğim şey ejderha kafalı. Aa, ikimize de aynı şey çıkmış.
Yüksel. Irmağa gider. Yalan.
Yeşil kazan. Yeşil kazan. İki elle tutuyor.
Ya.
Yeşil kazan. Yine aynı haritayı seçmiş. Oğlum bende hammer var. Hammer hammer.
<laughs>
Ya oğlum bu haritada ben kötüyüm. Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Ya.
Hep ben kazanıyorum ama.
<laughs>
Hep ben kazanıyorum. Şüpheli. Oh. Kargaşa çıktı arkadaşlar. Fırsat bu. <laughs>
Herkesin fırsatını alan. <laughs>
Yeah.
Dur dur.
Play game. No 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 no.
Play play.
Yes yes yes.
Kendimi aşağı atan o yürek.
Tam da ölüyordum.
Kendimi aşağı atan o yürekli adam. Oğlum.
Herkesi öldürdüm. Mavi vs kırmızı. Ay sarı ya mavi.
İkimizin de canı aynı.
Ha. Bom bombini gudigi. Bomdan bom.
Gidiyor.
Bu sayılmaz.
Niye? Niye?
Ben orada görmedim. Gözüm böyle oldu.
Dur dur. Tabletimizin şarjı 15'tir.
Telefon.
No, ben neredeyim oğlum? Ben oraya baktım.
Ha, telefon. Ha buradaymış ya. Benim görmeme seviyem. Kaç saatim var benim?
Başladı başladı başladı. Başladı. Başladı oğlum.
Ha varmış.
Sana en kötü silah geldi. Burada hiçbir çok rahatız. Burayı seçek hep.
Ha, ne güzel oğlum ya, çok güzel.
Burada hiçbir tehlike yok. Sadece savaşıyoruz.
Ha, bir de sınır duvarları var. Orada sıkıştığında biraz şey oluyor.
Ne?
Kötü oluyor değil mi?
Ha.
Ha. Sen kaç kadın canın kalmış?
Ne? Ne bileyim.
Bir vurayım bakayım. Ya oğlum bu ne? Oo, hey, hey, hey.
Kaçın. Gel lan buraya. Git lan buradan. Ne yapıyorsun sen? Dur dur. Neredesin? Neredesin bakalım anime kızı?
Oğlum tablet düşüyor.
Sırma. Sırma. Lan tablet. Ya bir türlü kırmızı çıkıyor. Hep.
Mor. Mor çok iyi.
Ha. Aa, ya canım gidiyor. Gel lan buraya. Kırmızı. Oğlum bu ne ya? 2 saatlik savaş. 2 saatlik savaşın sonunda ben. Yeter lan. Gelsene, nereye kaçıyorsun? Ya oğlum hep kaçıyorsun ya. Korkak bebek. Gel.
Var mı lan burada?
Aa, bana vurdun. Dur ben de sana vuracağım.
Oğlum benim canım bir zaten. Lan dur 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 dur.
İntikam.
Yapma oğlum. Ailemiz ne oğlum?
Bana ne? Aileden bana ne? Benim YouTube kanalım sanki.
Yapma o zaman.
Bana ne? Benim YouTube kanalım değil ya.
E değil. Yapma o zaman.
Yaparım.
Yapma.
Yaparım.
Yapma.
Yaparım.
Yapma.
Yaparım.
Yapsan.
Telefonum açıyorum. Bak benim okum var, ben kaçıyorum mu?
Okun mu?
Ha bak. Sarı olan.
Oğlum ok kaçman lazım.
Yo ben erkek adamım oğlum. Gel lan buraya.
Oğlum oklular. Sen savaşçı mısın?
Savaşıyorum bak.
Savaşçı mısın?
Evet ben istiyorum. Bak kaç kişi öldürdüm son. 0 kişi öldürdüm. <laughs> Gel lan buraya. En güçlü silah sende.
Bu en güçlü silah mı?
<laughs> Yani böyle can götürebilir. He böyle işte.
Yapma. Lan.
Bom bom bini gudik bom bom. Şey oynayak, topi top.
Ne top top?
Şunu oynayak.
Ha, ama burada soccer yok. Bak. Radyoaktif mi? Radyoaktif ne? Bakalım.
Biraz maç kazanmamız lazım.
Mini game, mini game.
Mini game'di. Evet, ne oynuyoruz? Soccer.
Çakıl.
Soccer, soccer. <laughs> Soccer oynuyor.
Bir de burada 4 kişilik özel güç varmış.
4 kişilik özel güç. <laughs> 4.
Birisi kaleyi koruyormuş, birisi gol atıyormuş. Birisi Sergio Ramos oluyormuş. Kendi kalesine gol atan o eleman. Oğlum hep senin benim attığım şutlar. Lan Ramos.
<laughs> Kendime rövaşata çek. Ben bu oyunu seviyorum. Sen kazanamayınca şeysin.
Ben de oğlum. Anana hungırın naklikim. Kaleme gol at. Gol at kaleme. Hadi at. At. Demir Kral. Futbol kriğinin en kritik anı. Rövaşta çekmek.
Oğlum çekme, yapma yapma.
Aile ayıp oluyor. Ayıp oluyor. <laughs> Kendi kalesine gol. Lan 2-2.
Geri çevirebiliyor mu Ata? Ata geri çeviriyor bence. Oo.
Ne oluyor? Daniel.
Sana Junior. Junior mu?
Ne Junior?
Junior Soccer. Soccer.
Gol. El yaptım, gördün mü?
El hocam el. Uy.
Topuk. Topuk gol.
Ne oluyor oğlum bana?
Ben nereye gidiyorum? <laughs> Karate oyunu. Anana hungırın naklik.
Uy. Poşe.
Kafa.
Kaleci kurtardı kaleci. Max kaleci kurtarışı.
At onu, at onu, at onu.
Ben
Uy. <laughs> Kendi kalesine.
dur ya.
Oğlum ben ne yapayım? Benim yaptığım maç
Uy. Kaleci nasıl kurtardı?
senin gibi.
<laughs>
Ben de atlıyorum. Kaleci de. Kaleciyim. Kendi kalesine gol mü? Bütün golleri ben attım. Pum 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 pum. Bir de gol atan ben. Tövbe. El Killer.
Tık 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 tık.
Bom bom bini go go. Senin yerine gol atan ben.
<laughs> Bak böyle.
<laughs> Çok rahat. Oğlum benim niye yok?
Bom bom bini.
Ata geri çeviriyor ata.
<laughs> Geri çeviriyor ata şüpheli. Lan.
<laughs>
Kafa gol. <laughs> Bom bom bini bom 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 bini bom bom bom. <laughs> Benim saçmalık seviyem. Bom bom bini bini bom bom. Gol atacağım kendi kaleme. <laughs> Ben var ya, gol atacağım kendi kaleme.
Bu son tur.
He, çünkü zar biterse. Sen hiç zahmet etme, ben atarım kendi kaleme.
<laughs>
Dostlarım ben. Pum tum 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 tum. At gol gol. Kendi kalesine gol atan eleman. Lan.
Rövaşata çekiyorum. Ya bir çık kaleci ya.
<laughs> Pas attı bir pas pas. Drrr, tung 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 yine çeviriyordum. 3.
Evet arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. Ve görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi sardıma da.
<laughs> Evet.
Bay bay.
Olta çekerdik.